Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elimizdeki tüm her şeyi bitireceğiz. Bu 80.000 CP biletler 1900 tane. Bunlar falan filan hepsini harcayacağız. Ya deneme kartlarını harcayamam zaten de. Mesela bir bunun yok, bu açılmıyor. Bununla başlayalım. Gizemli paket 2 tane var. Hepsini açtım. Ne çıktı? 40 bilet. Bu ne? Ha, sihir tozu bir de. İhtişamlı kostüm deneme paketi maksimum, tamam. Savaşçı bu da var sana. Büyük mucit Harley. Bu Alucard galiba. Aynen. Yıkımın çocuğu, bu da Aldous. Yok, Argus'muş. Evet. Elmas Hero. Bu ne bilmiyorum ama açıyorum. Elmas Hero deneme paketi. Angela çıktı, Rabi çıktı, Chou, Natalia ve Vexana çıktı. Epic kostüm mü? Oo, Moskova'nın güzel. Güzel skin. Bu ne? Kılıçman'ın Remi. Güzel. Şaşırtıcı savaş puanı mı? Kullan. Bu açılmıyor. Ya da ben açamadım. Sürpriz. 375 tamam. Günlük kaynaklar açtım.
Telefonla oynuyorum hiç. Eda abi.
Arkadaşlar az önce odayı abim bastı. Çıkan bunlar zaten. Çok da farklı bir şey yok. Ön güncelleme etkinlik sandığı. Yine kahraman paketi. Kızılay. Aa, Çenci. Çok severim. Tamam. Yine iyi skinler çıkıyor. Ya belki size göre kötü ama ben seviyorum. S16 avatar çerçevesi tamam. İki tane nişancı kostümleri kart paketi çıktı. Cırancıra, bu da Moskova. İyi. Elmas kasası jetonu mu? O bitmedi mi ya? O etkinlik. Neyse. Bunlardan da. Şimdi kahraman deneme paketlerine geçtim. 3 günlük 3 tane. Ha, Balmond çıkmış galiba. Tamam.
3 tane kostüm deneme paketi. Çuğuya hip hop düşkünü. Ateşli kırmızı dudaklar, yalnız kahraman Alucard'da. 64 tane küçük amblem sandığı açtım. Ve çıkanlar bunlar yani. Ne çıkabilir? Amblem sandığı adı üstünde. Normal amblem sandığı açtım. Yine hızlıca geçiyorum. Yıldız üyelik sandığı. Büyük megafon ve aydınlık ve karanlık çıktı. Şimdi 75 tane kahraman deneme paketi bir günlük açıyorum. 3 Bane, 4 Freya, 2 Akai, Kerry, Jovet, Yisanshin, 4 tane Franco, Bruno, Johnson, Alice, Sun, Hilda, Gatotkaca, bu, oha yuh. Angela, Harley, Rabi, Lapu Lapu, Chu, Zask, Aurora, Lancelot, Alpha, Lolita. Ah, ben bunları okuyamayacağım, baya fazla. Moskov, Natalia, Leslie, Kagura, Irtel, Estes, Argus, Farsa. Bu kadar fazla şey çıkmış, bir Dairot çıkmadı. Evet, hepsini açtım. Bu kadar. Şimdi çıkıyoruz ve markete girip kahramanlara girip buradan şu biletlerle Alucard'ı alıyorum. Evet.
Hiçbir şey aynı.
Biletlerle alınacak tüm hepsini alıyorum. Akai'yi aldım. Ama çok tatlı Akai. Bir de Franco aldım. Biletleri kullan.
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Ya ben bir ara Franco alacaktım. Gittim Gord aldım. Keşke Franco alsaydım. Şimdi savaş puanı ne? Ha. Savaş puanlarını kullan. Rafaela. Savaş puanlarını kullan. Tamam. Alice. Alice almayacağım. Chu yok. Chu da almayacağım. Ne alsam? Şimdi Lancelot almayı düşünüyorum. Cloud da güzel ama bir tane suikastçı alacağım, o kesin. Ama kim? Lancelot mu Guison mu? İkisi arasında kaldım. Bir de yanlış okuyor olabilirim. Çünkü çok oynamıyorum oyunu. Tamam, Lancelot savaş puanlarını kullan. Ve Lancelot açıldı. Çok güzel gözüküyor bence.
Tamam. Ne? Harper mı? Yanlışlıkla şeye girmiş. Kahramanlar. Şimdi 34 binlik yok, 36 binim kalmış. 32 binlik bir şey daha alabilirim. Popol ve kupa. Aa, Leomord da çok iyi. Martis de. Ay ben neden Lancelot aldım? Hanzo alacaktım. Çünkü Hanzo kostümüm var. Neyse, Hanzo alayım mı? Hanzo mu? Tamam, Hanzo. Savaş puanlarını kullan. Tamam. Ve Hanzo'muz açıldı. 20 kahramana sahip ol. Muhteşem tarz. Tamam. Ha bir de videonun konusu her şeyi harcamak olduğu için kostümler değil, çekiliş, şans. Çıkacağını pek düşünmüyorum. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Harley, tamam. Ha ben bunu harcamak yerine şöyle yapsam. Nerede o? Magic Chest. Ondan sonra buradan büyü yarışması. Buradan mağazaya girip 100 versem. 10.000 büyülü para alıp mağazaya girip bir iki skin alsam ya da 3. Hem de aa, bu deneme kartıydı ya. Üf. Tamam, boş yere aldık. Şu an boş yere para yatırdım. Belki Angela çıkardı da neyse. Cennet koyu alırız. Tamam. Çıktım buradan. Bir daha markete girdim. Çekiliş. Şans. 5 defa olmadığı için teker teker yapacağım. Ve yine çıkmayacak.
300 SP. Yani ne beklersin? Daha geçen gün zaten Farsa çıkardım. Cennet kanatları. Ha, boş ver. Ama ben geçen gün cidden bayağı şanslıydım. Hatta Brawl Stars'ta Leon çıkarttım. FIFA'da 2 tane 90'lık adam çıkarttım. Yani bekliyorum şu an. Ha, ayarlar. Avatar çerçevesi. Hangisiydi ya? Ben nereden aldım ki? Ha, şu. Tamam, bu olsun. İsim biraz garip geliyor. Nedenini bilmiyorum. Günlük ödülleri de toplayayım. Başarıları da alayım. Son olarak. Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.